Evet, şimdi diyeceksiniz ki bu yayın da nereden çıktı? Bugün sabah saat 10'dan beri bir olayın peşindeyiz. Bir şeylere vesile olalım dedik. Olay akşam saatlerine kadar çok gergin, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye düşünmelerle geçti. Fakat az önce aldığımız bir habere göre sorun halledilmiş. Şimdi olay, sorun diyorum. Diyeceksiniz ki ne olayı ne sorunu. Kısaca olayı özetleyeceğim. Çünkü ülkede biliyorsunuz bizim sloganımız var. Programın sloganı. Konuşmaktan korkarak nasıl yaşamayı düşünüyorsunuz? Bu soruyu her akşam soracağım. Mağdurları dinledikçe biz coştuk. Biz coştukça onlar konuştu. Bir yerler suçlandı. Dedik ki hiç korkmayın. Biz böyle bir hayırlı bir iş için sonuna kadar yanınızdayız. Ve paylaşım yaptık. Hemen ardından dönüşler olmaya başladı. Akşamüstü şu an saat kaç? 18.45. Bir saat evvel falan. Bir telefon, her şey tamam diyorlar. Bunu haber yapmayın. İş bağlandı. Dedik iş bağlandıysa, iş halledildiyse sorun yok. Sevindik. Orası bize ayrı bir şey. Fakat görüştüğümüz andan itibaren bu iş halledildi arasındaki geçen zamanda çok tehlikeli şeyler oldu. Demin dediğim slogandaki gibi konuşmaktan korkarak nasıl yaşamayı düşünüyorsunuz? Bugün size, yarın bana, öbür gün ona. Buradan yola çıkarak. Siz yakınsınız, biliyorsunuz, kültürlüsünüz, ulaştınız. Ulaşamayan kırsal kesimdeki vatandaş bu işleri nasıl çözecek? Diyorum ki öyle pat diye ceza kesilmez. Bağış toplamanın bir yasası var. Bunu hepimiz biliyoruz. Fakat bu pandemi birçok şey engelledi. Atıyorum A vilayetinde vatandaş diyor ki böyle böyle bir hastam var. Durumum iyi değil, bağış almam lazım diyor. Gidiyormuş yetkili birime, kuruma. Aynen ben onların anlattığını anlatıyorum size. Bir resmi kurumda böyle bir cevap alınacağını sanmıyorum ama vatandaş da bu kadar yalan söyleyecek değil herhalde. Önce yetkili kişiye gitmek için bir görevliden geçiyor. Orada azarlandığını söylüyor. Oradan yetkili kişiye ulaştığında da pandemi nedeniyle bakanlıktan böyle bir talimat var. Bu tür çalışmalar yapılamaz diye. Diyor ki vatandaş, peki ne yapacağım? Hani ben kendi çabalarımla yapabilir miyim? Başınızın çaresine bakın deniyor. Aynen denilen kelime bu. Tabii oradaki gazeteci arkadaşlar bunu diyorlar, yardım edelim falan diyorlar. Girişiyorlar, işte başlıyorlar eşe dosta. Anında dönüşler başlıyor onlara da. Fakat aradan 2 saat geçmeden mağdur olduğunu söyleyen kişi arıyor. Ben falancayla filancayla görüştüm, haber yapmayın. Yine diyorum ben emniyeti koşturanlara da kızarım. Adam telefon ediyor. Falanca yerde yüksek sesle müzik dinliyor. Emniyet ekibi oraya gidince kadar adam yok. Haydi dönüyor. Filanca yerde aile içi şiddet diyorlar. Haydi birkaç ekip gidiyor. Kocam değil mi döver sever de diyor. Şikayetçi değilim diyor. Tekrar dönüyorlar. Yani bakın yine tekrarlıyorum. Konuşmaktan korktuğunuz bir ülkede yaşamak kolay değil. Yaşayamazsınız. Mesela bu tür mağdurlar bir ışık gördüklerinde bir vaatle dönüş yapmasalar bu mağduriyetlerin arkası kesilir. Siz bu işe tamam dediniz, olayı durdurdunuz. Bundan sonra aynı sorunu yaşayacak kişilere mağduriyetine sebep olabilirsiniz. Herkes basına ulaşamaz. Herkesin çevresi geniş değildir. Herkes bir kuruma rahat ulaşamaz.
Kırsal kesim. Onun için yarın akşam 22'de başlayacak programda bunları enine boyuna konuşacağız sizlerle. Yine diyorum, kimsenin kişiliğiyle, makamıyla işimiz yok. Bu bize gelen haberler, bizim birebir yaşadıklarımızla ilgili masaya yatıracağız bunları. O demiş, bu yapmış da değil. Olayın kahramanlarının direkt bana birinci ağızdan anlattıklarını. İnanıp inanmamak sizde kalmış. Dediğim gibi kimseye verilemeyecek hesabımız yok. Allah kimseyi çaresiz hastalıklarla sınamasın. Evlat acısıyla zaten sınamasın. Bunlar zor şeyler. Ama insan ben karaya ayak bastım, geridekiler ne yaparsa yapsın dememeli. Bugün bana, yarın sana. Daha geniş olarak sizlerle beraber bu olayı yarın akşam enine boyuna tartışırız. Bizi yalnız bırakmazsınız. Bartın Hayat sözde değil özde hayatınızın her yerinde olmaya devam edecek. Bedeli, sonucu ne olursa olsun sizi seviyorum. Bizi izlemeye devam edin.